Şu an bin iki yüz kilometrelik bir hızlı tren hattımız faaliyette. İnşallah iki bin yirmi üç yılıyla beraber bunu beş bin kilometreye hedefine ulaştırmaya çalışıyoruz. Yine Konya Karaman ve Karaman Ulukışla bu hedeflerimizin içerisinde. Ulukışla'da Akdeniz'e inmeyi hedefliyoruz. Onun da projelerini tamamladık. Mersin'e indiğimizde Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep hattının şu an ihale hazırlık çalışmaları var. Demiryolunun tabii hem yükte hem de yolcuda kapasitelerini, oranlarını artırmayı hedefliyoruz. Ülkemizin tedarik zincirini demiryoluyla önemli bir şekilde karşılamanın hedefleri içerisindeyiz. Ülkemizin dört bir yanında çalışan işçilerimiz, mühendislerimiz, yüklenicilerimiz dört bir canla çalışıyorlar. Bizler de onların iki bin yirmi üç hedefleri doğrultusunda işlerimizi takip ediyoruz. Bugün onun için buradayız. Yine arkadaşlarımıza moral, motivasyon vermek ve işlerimizi hızlandırmak, en iyi şekilde bitirmek için hedeflerimiz doğrultusunda çalışmalarımız sürüyor.